Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda BYD Han ile Mercedes EQE'nin karşılaştırmalarını yapacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videomuzda Mercedes EQE 53 4MATIC ile BYD Han modellerinin karşılaştırmalarını yapacağız. Tabi fiyatlar konusunda büyük bir soru işareti var. Ona da özelliklerinin ardından değineceğim. Bunun yanı sıra her iki aracın da E segmentinde yer aldığını ek olarak belirteyim. Öncelikle tasarım tarafından başladığımızda BYD Han tasarım konusunda Çin otomotiv endüstrisinin geldiği noktayı gözler önüne seriyor. Modern ve fütüristik bir tasarım diline sahip olan araç ince led farları ve keskin hatlarıyla oldukça akıcı bir görünüme sahip. Aerodinamik yapısı hem estetik hem de performans açısından etkileyici bir sonuç sunuyor. Mercedes EQE tarafında ise tam anlamıyla Affalterbach'ın mühendislik dehasını gözler önüne seriyor. AMG'nin imzası olan agresif ve sportif tasarım bu modelde de kendini hissettiriyor. Önde yer alan büyük AMG logolu radyatör paneli araca prestijli bir hava katarken gece paketiyle siyah detayların eklenmesi otomobilin sportif karakterini daha da ön plana çıkarıyor. Boyutlara geçtiğimizde ise uzunluk tarafında BYD Han 4980 mm uzunluğunda ve bu boyutuyla büyük sedan sınıfının en dikkat çekici temsilcilerinden biri. Mercedes EQE ise 4946 mm uzunluğunda. Bu da BYD Han'ın yaklaşık 34 mm daha uzun olduğunu gösteriyor. Bu fark özellikle arka yolcu bölmesinde ve bagaj kapasitesinde BYD Han'ın avantajlı olmasını sağlıyor. Genişlik tarafında ise Mercedes EQE 2103 mm genişlik sunuyor ve bu değer BYD Han'ın 1910 mm'lik genişliğinden oldukça büyük. Yükseklik tarafında ise BYD Han'ın yüksekliği 1495 mm iken Mercedes EQE'nin yüksekliği ise 1492 mm ve bu noktadan baktığımızda da iki aracın da sürtünme katsayısının aynı değerde olması boyutlarının da birbirine yakın olduğunun bir diğer göstergesi olarak da söyleyebiliriz. Aks mesafesi tarafında ise Mercedes EQE 3120 mm'lik aks mesafesiyle iç mekan konforunda öne çıkıyor. BYD Han'ın aks mesafesi ise 2920 mm, 200 mm'lik fark özellikle arka yolcuların diz mesafesi açısından Mercedes'i avantajlı kılıyor. Bu durum EQE'nin daha çok uzun yolculuklarda konforu ön plana çıkaran bir tasarım sunduğunu gösteriyor. İç mekana geçtiğimizde ise elektrikli sedan dünyasının iki önemli oyuncusu BYD Han ve Mercedes EQE yalnızca dış tasarımıyla değil iç mekanlarıyla da birbirlerine meydan okuyor. Bir aracın iç mekanı kullanıcı deneyimini doğrudan etkileyen en önemli unsurların başında gelir. BYD Han'ın iç mekanına baktığımızda geleneksel zarafeti modern teknolojiyle harmanlayan bir yaklaşım benimseniyor. Araca adım attığınızda sizi minimalist ama aynı zamanda lüks bir atmosfer karşılıyor.
Orta konsolda yer alan 15.6 inçlik büyük dönebilen multimedya ekranı BYD Han'ın teknolojik yüzünü en iyi şekilde yansıtan detaylardan biri. Bu ekran hem yatay hem de dikey formatta kullanılabiliyor ve tüm araç kontrollerini bir arada sunuyor. Kullanılan malzemelere baktığımızda ise yumuşak deri döşemeler, ahşap kaplamalar ve metalik detaylar dikkat çekiyor. Özellikle koltuk tasarımı hem sürücü hem de yolcular için uzun yolculuklarda dahi düzey bir konfor sağlamak üzere optimize edilmiş. Mercedes EQE tarafına geçtiğimizde ise iç mekanda Mercedes'in modern lüks felsefesini bir üst seviyeye taşıyor. Araca adım attığınız anda sizi saran MBUX Hyperscreen teknolojinin ne kadar ileri gidebileceğini gösteriyor. Toplamda 56 inç genişliğinde ve 3 ayrı ekranı birleştiren bu devasa ekran neredeyse tüm ön paneli kaplıyor. Sadece sürücüye değil ön yolcuya da özel bir ekran sunan bu yapı EQE'nin tamamen teknoloji odaklı bir araç olduğunu açıkça hissettiriyor. Malzeme kalitesine geldiğimizde Mercedes'in premium segmentteki uzmanlığı bir kez daha kendini gösteriyor. Napa deri döşemeler, alüminyum detaylar ve karbon fiber kaplamalar AMG kimliğini güçlü bir şekilde yansıtıyor. Koltuklar ise Mercedes AMG özel sport tasarımıyla hem konfor hem de mükemmel bir destek sunuyor. Bu koltuklar aynı zamanda masaj fonksiyonu ve ısıtma soğutma özellikleriyle donatılmış durumda. AMG'ye özgü direksiyon tasarımı ve metalik vites kulakçıkları sürücünün her an kontrolü hissetmesini sağlıyor. Orta konsolda bulunan dinamik sürüş modları ve bu modların anlık geri bildirimleri sürücüye performans odaklı bir deneyim sunarken araç içindeki teknolojik lüksün altını çiziyor. BYD Han'daki konfor özelliklerine baktığımızda arka koltuklarda oturan yolcular için diz mesafesi son derece geniş ve koltukların yatırılabilir olması uzun yolculuklarda büyük avantaj sağlıyor. Ayrıca BYD Han iç mekanını daha huzurlu hale getirmek için akustik cam teknolojisi kullanıyor. Bu teknoloji dışarıdaki gürültüyü etkili bir şekilde izole ederek sessiz bir sürüş ortamı sağlıyor. Mercedes EQE tarafında ise iç mekan konforunda rakipsiz bir deneyim sunmayı hedefliyor. EQE'nin daha geniş kabini ve uzun aks mesafesi hem ön hem de arka koltuk yolcular için ferah bir alan sağlıyor. Mercedes'in ünlü konfor sistemi iç mekandaki aydınlatma, masaj fonksiyonu ve müzik gibi unsurları bir araya getirerek yolculuğu daha konforlu hale getirebiliyor. Ayrıca aracın iç mekanındaki ambiyans aydınlatması 64 farklı renk seçeneğiyle kişiselleştirilebilir bir atmosfer sunuyor. Teknolojik özelliklere baktığımızda teknoloji tarafında BYD Han minimalist bir kokpit deneyimi sunarken işlevsellikten de ödün vermiyor. Araç içindeki multimedya sistemi BYD'nin geliştirdiği D-Link işletim sistemi ile çalışıyor. Bu sistem akıllı telefon entegrasyonu, navigasyon, eğlence ve klima kontrolü gibi birçok özelliği içeriyor. Ayrıca BYD Han artırılmış gerçeklik destekli bir head-up display ile donatılmış durumda. Bu özellik sürüş sırasında önemli bilgileri doğrudan ön cama yansıtarak sürücünün gözünü yoldan ayırmadan bilgi almasını sağlıyor. Mercedes EQE tarafında da gelişmiş özellikler bulunuyor. Özellikle MBUX Hyperscreen yapay zeka desteği sayesinde sürücü alışkanlıklarını öğrenip önerilerde bulunabiliyor. Örneğin sık aranan bir numarayı ya da en çok kullanılan navigasyon rotasını hafızasında tutarak zaman kazandırıyor. Araç içindeki her detay dokunmatik ekran ya da sesli komutlarla kontrol edilebiliyor. Mercedes ayrıca artırılmış gerçeklik navigasyonunu da bir adım öteye taşıyarak karmaşık kavşaklarda ve dönüşlerde sürücüyü yönlendiren bir sistem sunuyor. Gelelim en önemli detaylara, o da performans, motor ve şarj özelliklerine. Elektrikli otomobil dünyasında performans yalnızca hız ve güç değil, verimlilik, menzil ve şarj süreleri gibi birçok önemli detayla da değerlendiriliyor. BYD Han ve Mercedes EQE bu segmentte öne çıkan iki güçlü temsilci. Her iki modelde de sürücüsüne yüksek performans sunmayı vaat ederken aynı zamanda elektrikli araçların geleceğini temsil eden teknolojilerle donatılmış durumda. Motor ve performans verilerine baktığımızda BYD Han elektrikli sedan segmentindeki dikkat çeken bir oyuncu. Toplamda 517 beygir güç üretiyor. Maksimum tork değeri ise yaklaşık 700 Nm seviyesinde. Bu güç BYD Han'ı sıfırdan 100 km/s hıza yalnızca 3.9 saniyede çıkarabiliyor. BYD'nin geliştirdiği e-Platform 3.0 teknolojisi bu performansın optimize edilmesinde büyük bir rol oynuyor. Ayrıca BYD Han'ın aerodinamik tasarımı sürtünme katsayısını düşürerek yüksek hızda dahi verimliliği arttırıyor. Mercedes EQE tarafına geçtiğimizde ise performans konusunda BYD Han'dan daha ileri bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Araçta çift elektrik motoru bulunuyor ve bu motorlar toplamda 687 beygir gücü ve 1000 Nm tork üretiyor. Sıfırdan 100 km/s hızlanma süresi ise yalnızca 3.3 saniye. Menzil tarafına geçtiğimizde ise BYD Han 85.4 kWh kapasiteli bir bataryaya sahip ve bu batarya WLTP verilerine göre tam şarjda 521 km menzil sunabiliyor. BYD Han'ın Blade batarya adı verilen lityum demir fosfat batarya teknolojisi hem güvenlik hem de enerji yoğunluğu açısından oldukça yenilikçi. LFP bataryalar uzun ömürlü yapısıyla da dikkat çekiyor. Mercedes EQE tarafına geçtiğimizde ise 90.6 kWh'lik kapasiteli bataryaya sahip ve tam şarjla WLTP standartlarına göre 454 kilometreye kadar bir menzil sunuyor. Sonuç olarak menzil tarafında her iki aracın da performanslarını değerlendirdiğimizde birbirlerine yakın değerler sunarken menzil tarafında Mercedes daha yüksek kapasiteye sahipken daha düşük bir menzil vaat ediyor. Bunun sebebi de muhtemelen aracın çok güçlü olması ve yüksek tork sunmasından dolayıdır diye düşünüyorum. Şarj sürelerine geçtiğimizde ise elektrikli araç kullanıcılar için oldukça önemli bir konu olduğunu ek olarak belirtebilirim. BYD Han DC hızlı şarj desteğiyle 30 dakikada %30'dan %80'e şarj olabiliyor. 11 kW'lık AC şarj desteği sayesinde de ev tipi şarj istasyonlarında tam dolum için yaklaşık 9 saat gerekiyor.
Mercedes EQE tarafında ise hızlı şarj konusunda bir adım önde. DC hızlı şarj istasyonlarında 170 kW'a kadar destek sunan bu araç sadece 15 dakikada 180 kilometrelik bir menzil kazandırabiliyor. Ev tipi şarjda ise tam dolum için 22 kW'lık şarj gücüyle 5 saatte %100 doluma ulaşabiliyor. Sonuç olarak Mercedes EQE daha hızlı şarj kapasitesiyle bir adım önde, ancak BYD Han da genel kullanımda yeterli şarj süreleri sunarak kullanıcılarını üzmüyor. BYD Han güvenlik konusunda oldukça ileri teknolojilerle donatılmış bir model. Araçta bulunan lidar destekli sürüş asistanı çevresel algılamayı üst düzeye taşıyor ve otonom sürüş yeteneklerini destekliyor. BYD'nin DiPilot adı verilen akıllı sürüş sistemi, şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici ve otomatik acil frenleme gibi özellikler sunuyor. Ayrıca BYD Han 360 derece kamera sistemi ve gelişmiş park asistanıyla manevra yapmayı oldukça kolaylaştırıyor. Bu sistemler sürüş sırasında hem şehir içinde hem de uzun yolculuklarda ekstra güvenlik sağlıyor. Mercedes EQE tarafına geçtiğimizde ise güvenlikte çıtayı bir adım daha yukarı taşıyor. Araçta Mercedes-Benz Driver Assistant sürüş asistanı paketi bulunuyor. Bu paket aktif şerit takip sistemi, adaptif hız kontrolü, otomatik acil durum çağrısı ve çarpışma öncesi güvenlik sistemlerini içeriyor. Ayrıca EQE E-Active Body Control adı verilen süspansiyon sistemi ile içindeki ses seviyesini düzenleyerek sürücü ve yolcuların işitme sağlığını koruyor. Geldik bu iki iddialı elektrikli sedanın genel değerlendirmesine ve en kritik konuya, yani fiyatlara. BYD Han ve Mercedes AMG EQE 53 4MATIC Plus farklı hedef kitlelere hitap eden iki güçlü seçenek. Ancak aralarındaki farkları değerlendirirken bütçe meselesini de göz atmadan olmaz. BYD Han 3.213.750 TL'lik fiyatıyla elektrikli sedan segmentinde oldukça rekabetçi bir konumda bulunuyor. Bu fiyat sunduğu teknoloji ve donanım düşünüldüğünde oldukça makul. Fakat Çin'de satılan fiyatlara göre biraz yüksek olduğunu da ek olarak belirtmem gerekiyor. Mercedes AMG EQE 53 4MATIC Plus ise 6.111.000 TL gibi oldukça yüksek bir fiyat etiketine sahip. Bu rakam neredeyse BYD Han'ın iki katı. Mercedes tarafındaki fiyatın bu kadar yüksek olmasının sebebi BYD Han ile aynı performansa sahip olan modeli karşılaştırmamızdan kaynaklanıyor. Tabii ki Mercedes tarafında da fiyatı BYD Han'a yakın model var. Onun da güncel fiyatı 3.891.000 TL olarak karşımıza çıkıyor. Yine bu noktadan baktığınızda 600.000 TL gibi bir fiyat farkı yine bulunduğunda ek olarak belirtmek gerekiyor. Bu karşılaştırma sonucunda sizlere BYD Han ya da Mercedes EQE 53 4MATIC tarafından hangisini seçersiniz diye sormayacağım. Çünkü 6 milyonluk fiyat etiketiyle, hatta BYD Han'ın iki katı olan bir fiyat etiketine sahip bir aracı Sizlerin hangisini seçeceğinizi tabii ki biliyorum. Fakat detaylarına değinmesek de Mercedes tarafından 3 milyon 891 bin TL'lik fiyat etiketine sahip olan modeli seçer misiniz? Bunu değerlendirebilirsiniz. Aradaki 600 bin TL'lik fiyatla Mercedes EQ'yi alır mısınız? Bunu belirtebilirsiniz. Ve videomuzun sonuna gelirken siz bu araçların özelliklerini nasıl bulduğunuzu yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Bu videomuzdan buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.